Amerika Venezuela'yı modern yöntemlerle fiilen işgal etti. Bir devletin başkanını ve eşini nokta atışı bir operasyonla ülke dışına çıkardı. Şimdi durup bence şu soruyu sormak gerekiyor. Başka bir ülke egemen bir devletin iç işlerine bu kadar rahat nasıl karışabildi? Şimdi bunun cevabı basit ama rahatsız edici. Amerika bunu Venezuela'daki muhalefete güvenerek yaptı. Şimdi o muhalefet ne diyordu? Bu ülkede demokrasi yok. İnsan hakları ihlal ediliyor. Bizi kurtarın diyordu. Hatta o Nobel ödülü alan kadın var ya, muhalif lider Maria Corina. Amerika'ya gelin, bizi kurtarın, kaynaklarımızı kullanın diyordu. Bu kadın demokrasinin sesi haline getirildi tüm dünyada. Ekrem İmamoğlu da hatırlarsan tebrik etmişti bu kadının Nobel almasını. Muteberliğine, işte mücadelesine atıflarda falan bulunmuştu. Venezuela'da muhalefet sadece ülke içinde değil, gittikleri her uluslararası platformda bunu tekrarladı. Bu biraz böyle tanıdık geliyor değil mi bize? Şimdi şunu net söyleyeyim bak. Venezuela'da demokrasi sorunu yok muydu? Vardı ama mesele bu değil. Mesele şu. Bir ülkenin muhalefeti kendi iç siyasi mücadelesini sürekli dış aktörlere havale ederse o boşluk bir gün mutlaka doluyor. Ve o boşluğu insan hakları örgütleri doldurmuyor. Uluslararası mahkemeler de doldurmuyor. Başka güçlerin çıkarları dolduruyor. Kaynağı olan yere işte demokrasi kelimesiyle girebiliyorlar. Nitekim Venezuela'da hani uyuşturucu gerekçesiyle yapıldı bu. Demokrasi bile bahane edilmedi. Ve şimdi herkes şunu biliyor. O petrolün başına Venezuela halkı gelmeyecek. Buradan çıkarılması gereken sonuç da sanki şu. Bir ülkede muhalefet haklı eleştirilerini sürekli dışarıya şikayet diline çevirirse o eleştiriler bir gün başka hesapların aparatı haline geliyor. İçeride çözülmesi gereken meseleler dışarıda bir pazarlık konusu haline geliyor. Ve tam da bu yüzden özellikle demokrasi söylemiyle kime, neye, hangi kapıyı çaldığını iki kere falan düşünmen gerekiyor. Hatta belki daha fazla düşünmen gerekiyor.